Arkadaşlar, bugün Among Us videosu daha beraberiz. Hemen Amazon'a girelim şuraya. Arkadaşlar, sonra hemen videomuza geçelim. Hemen de bir tane klana girmiş olduk. Imposter bilmem ne var. Kostümümüzü hemen yapalım. Bu arada arkadaşlar, bu videoya tam tamına 1000 like istiyorum. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar, şunu şey yapalım. Arkadaşlar, kostümümüz böyle görmüş olduğunuz gibi 5, 4 Impostors, 2 imposterımız var arkadaşlar. 8 crewmate'imiz var. Imposterımız crewmate'imiz arkadaşlar. Şurada crewmate var. Yani arkadaşlar, aşağı inelim. Bakalım neler varmış görevlerimize, ben bakmak istiyorum. Admin'e burada kart görevi var. Yani arkadaşlar, burada yapıp görmüş olduğunuz gibi burada yapıp görünmek gitmek istiyorum. Zaten bir şey yokmuş burada. Böyle gidiyoruz. Bir şey yok yani burada. Hemen gidelim, şuraya gitmek istiyorum. Görevim varmış çünkü. Arkadaşlar, burada görevim yoktu, ben açtım galiba. Arkadaşlar, birisi left game dedi çıktı. Kesildi herhalde arkadaşlar. Şurada birisi bizi kestim, şey yok. Kesmiş mi dedim. Tamam arkadaşlar, biz kimi oynayacağız? Hiç şüphelendiğimiz biri yok ki ama. Arkadaşlar, ben hiç bilmiyorum. Arkadaşlar, kimse gibi vermiyor. Arkadaşlar, son 10 saniye daha bekleyeceğim. 10 saniye vermezse çıkacağım odadan. Bakalım neler olacak. 7 saniye 70 olursa vereceğim.
Arkadaşlar ben kime versem bilmiyorum. Çıkayım. En iyisi ben ya. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi vermiyor ona. Hemen film yazıyor. Filme girelim. Arkadaşlar bak oldu. Arkadaşlar şu şeyleri takmıyor. Şunu takayım arkadaşlar. Neredeydi o? Nerede? Imposter miyiz? Crewmates. Arkadaşlar gelin görmüş olduğunuz gibi Crewmates. Bıktım artık şu kart görevini, herkes bana veriyor ya. Yukarıdaki görevimi yapayım. Download görevi. Kesin yanımdakidir ha. Değilmiş. Hemen %100 yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar download görevi yapmak istiyorum. Upload var, özür dilerim. Ya hep turuncu ceset ya, yeter yemin ederim ya. Bir. Ben boş attım, yeter yani. Gene 10 saniye bekleyeceğim arkadaşlar. Attılar, atmadılar, çıkacağım ve imposter oldu. Defet çok güzel. Arkadaşlar şunu alalım. Kurt burada yok arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar ben böyle olsam mı, yok. Bu ne silah böyle olacak arkadaşlar. Keçi gibi.
Arkadaşlar bir birisi de geldi. Hemen başlayalım oyunumuza. Greenmint. Arkadaşlar gidiyoruz. Vallahi arkadaşlar ben dolanacağım, hiç görev yapasım yok. Kimse görev yap. Kimdi o? Durun bekleyin bekleyin. Kim o oraya git? Kimdi? Durun bekleyin bir dakika. Mavi arkadaşlar, mavi mavi. Koyu mavi. Hadi lacivert yani. Verdim ben ona. Hiç şeyim yok yani. Şüphem yok. Elektrik kesti gitti elektrik odasına arkadaşlar. Sonra raporladı ne yerse. Arkadaşlar verecekler inşallah. Bakayım. No was on ver. Evet dedik arkadaşlar. Yeni video. Arkadaşlar bu arada önceki videomuzu izlemediyse hemen izleyebilirsiniz. İki kişilik video da çektim arkadaşlar. Dün değil, evvelsi gün bir video atmıştım arkadaşlar. Hemen onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Bitti arkadaşlar, çok saçmaymış. İlk defa bir görev gördüm. Arkadaşlar bir tek görev yapan benim ha. Oyun bile görev yapmamı istemiyor. Ya yeter, turuncudan bıktım ya. Al mavi de değilmiş. Ne? Yok arkadaşlar şimdi çatlayacağım ben ya. Şimdi dedim bir tane odaya gireyim artık. I am dead yazmış bir tane odanın adına.
2, 1 başladık. Imposter, imposter. Imposter olacağız arkadaşlar. Crewmate. Arkadaşlar hep Crewmate'iz ya. Ajan olduk yemin ederim ya. Yok arkadaşlar. Challenge yapıyorum şu an arkadaşlar. Imposter olana kadar ben buradayım. Ya yok ya, Crewmate ya, böyle bir şey olmaz ya. İki tane imposter'a bana hiçbir rast gelmiyor. Arkadaşlar Allah'ın hakkı üçlü. Üçte bir tane daha denemek istiyorum. Rengi turuncu yapacağım. Bakalım ne olacak. Imposter Allah'ım gene Crewmate ya. Arkadaşlar şansımı Crewmate'miş. Artık Crewmate'e gidelim. Hemen download görevini de yapalım. Bakalım başka neler olacak. Download görevini de yapıyoruz. Arkadaşlar bu videoya 1000 like istiyorum. Hemen dur, elektriğe gitmek istiyorum arkadaşlar. Elektriğe biri kesmiştir. Neydi o, siyah mıydı? Başka bir şey miydi bilmiyorum. Bakalım kimmiş? Arkadaşlar bir önceki videomu izlemediyseniz hemen beğenip abone olmayı unutmayın. Ben skip vereceğim. 24 saniye varmış arkadaşlar, bir şey değilmiş. Hemen bakalım kim vermiş, ne vermiş. Bana o yok ya, bana vermez artık. İstemiyorlar, bana vermedi. Crewmate oldum ezberledim. Ben de ezberledim yani.
Hemen bakalım neler varmış. Hemen şuradaki ya yok, yemin ederim şu görevi yapayım bari. Ya benim niye bu kadar ne oldu Defet? Adama double kill atı attı sattı. Tamam arkadaşlar. Bunu da oynayacağım. Bakalım. Imposter gelmezse videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Yeter artık. Krimin nereye kadar? Arkadaşlar bunun hiçbiri yok bende ya. Arkadaşlar ben bari şunu koymak istiyorum. Bari şunu koyacağım arkadaşlar. Ne koyayım kafama benden? Allah'ım delireceğim. Arkadaşlar delireceğim. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Görmüş olduğum bu kadar da hep kremit olduk. Hiçbir şey yapamadık. Ama neyse, bir dahaki Among Us videosunda imposter olmaya çalışacağım. Hepinizi görüşürüz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Beğenip abone olup bildirim açın. Görüşürüz. Bay bay.